Dindiri dindiri dindiri.
Ne söylüyorsun oğlum ya? Allah Allah, tipsiz misiniz?
Ne anlatıyorsun lan?
Allah Allah, manyak seni. Şimdi dostlarım görevler yapacağız biraz. Ee, hangi görev yapsak acaba? Ben ne anlatıyorum? Lan. Görev değiştireyim. Bakalım. Uuu. Ya da bunu da sevmedim lan. Bakayım bir şey. Aa, bu çıktı, iyi. Bu güzel. Tamam hadi. Dostlar bu arada Charlie yeni geldi. Tipsiz midir ne? Şu tipe bak lan. Bu tipi gören valla örümcek. Dostlarım Charlie bu arada örümcek kontrolcüsü. Lan ne yapıyorsun manyak seni? Dostum valla gebereceğim ya. Dostum kaç. Aha. Ay bay yedik. Dostum ben kaçıyorum. Ben kaçar. Dostlarım bir anda ne oldu lan? Gel lan tipsiz seni. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Gelsene lan. Gelsene lan. Bak vallahi kafana. Allah Allah. Yoksa vallahi geberecek orada ya. Uyansana. Allah Allah. Aa. Yok ya, alamam ya. Nasıl? Oo, Pem'e bak. Gel lan. Manyak mısın? Allah Allah. Aferin ya. Bir işe bile yaramıyorsunuz ya. Ama ikinci sıra olduk. Tamam, bir sürü hasar verdik. Evet şimdi ee, şu Charlie'nin dibine bakın ya. Sanki dört gözlü. Baksana. Bak iki gözü dışta, iki gözü de gizlenmiş. Gel lan. Allah Allah. Dostum internet.
Gelsin oğlum. Alo, hayırdır lan? Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Tipsiz gel lan. Oha, R T'yi öldürdü manyak. Bu niye beni takip ediyor? Ha tamam. Neyse ben de bir dakika. Beni gördü galiba bu. Oğlum gel lan. Ulan abicim var ya. Manyaklanmayı bile bilmiyorsunuz lan. Oğlum bak gelme. Bak, bak gelme bak. Ağzını ederim ha. Evet geberdik. Ama yine de güzel hasar verdik. Dostlarım bu arada ikili vurursanız bakın bir sürü altınımız oldu. Oh beleş yav. Dostlarım acaba hangisini açsam ya? Hızı alıyorum. Ve aldım. Tipe bak la. Şimdi bakın Grey'i de açtım. Tipe baksana.
My mind is clear.
Senin ben tipini. Allah Allah. Şimdi şunu alalım. Mükemmel. Mükemmel yav. Ne, bir kez daha oynayalım. Sonra Charlie tipsizini gösteririm. Yani bu bir tipsiz. La. Allah. Kaç. Kaç. Allah. Yallah.
Jos tipsiz ol geberdi. Şimdi zırrt. Gel lan. Babana gel. Abi de bu geliyor tipsiz. Gel gel babana gel lan. Senin yüzünden. Allah Allah. Ama yine de güzel hasar verdim ha. Var ya. Mükemmel yav. Neyse lan boş ver. <clears throat> Bir elde oynayacağım dedim. Gene buraya geldik ya. Lan ne buraya? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum ben niye böyleyim? Neyse lan boş ver. Şimdi dostum sakince vuruyorum. Gel lan buraya. Gel babana. Aa tipsiz gitti. Geberdi. Lan gebereceğim oğlum. Heh. Aldım vallahi aldım. Oh beleş ya. Aha. Kankamız da geldi. Fengmiş demek. Tipsiz. Gel lan babana gel. Heh. Geber manyak seni. Dostlarım baksanıza. Arkamda kalkan var. Bir de bakın. Baltalı bal baltalı şeyimle yürüyorum. Bir dakika bekle. Orada bir şey var lan. Gel gel. Allah. Gel gel. Evet. Ben şu an gelmeyeyim. Beleş. Oh on elmas. altı yüz kırk tane altın. Ve dostum bu arada Max'ı da açacağım. Yani baksanız oğlum ya. Bakın Charlie da bu.
Showstopper.
Tipe bak.
Et voilà.
Dostlarım bu arada o kostüm geldiyse yok gelmemiş.
Byron nerede? Byron tipsizi. Aa, Byron.
Have a free taste of doom. Pathetic!
Oğlum ben daha şeyi göstereceğim. Böyle hemen gidiyorum ya. Dostlarım bu arada bakın Charlie de burada.
Let the carnival of carnage begin.
Bakın böyle tipsiz.
Et voilà.
Baba baba. Dostlarım gene söyleyeyim. Bu arada Charlie bu arada örümcek kontrolcüsü. Yani örümcekleri kontrol eden kişi.
Distract and disarm.
Bak tipe bak lan. Dostlarım bu arada bakın. Kost
Web of wonder.
kostümü böyle bir tanesi. Bir tanesi böyle.
Spin, swing and circus bling.
Bir, bir tane kostümü de böyle. Bakalım emojilerine.
Oh, je suis cramée. It will take more than that.
You've been served. Broil, boil, bake and destroy!
Live from Star Park. I'm losing my mind.
Ben senin var ya mine'ına sokayım. Neyse tamam. Hadi bakalım biraz daha oynayalım. Öyle böyle. Dostlarım bu arada bakın. Star'a iki kez basarsa, iki parmakla da basarsanız efsanevi ya da gizemli çıkar. Allah. Dostlarım ben kaçar. Lan ne vuruyorsun? Allah'ım. Ne çıkıyor? Allah. Gebereceğiz. Gebereceğim manyak. Allah Allah. Vallahi geberttim manyağı ya. Canım zaten şey. Bak. Allah manyak. Ayı. Oğlum bak. Allah. Geberdim ya. Ne de. Neyse bir kez daha oynayacağım. Yani.
Manyak lo seni. Gel lan buraya. Donacaktım ya. İşte. Benim kankim de oradaymış. Kızdım ya. Aa, tipsiz orada. Ne vuruyorsun lan? Ya da ya manyak mısın, orada bir şey yok.
Let's do this.
Dostlar ben şu tarafa gidiyorum. Kolacam diyeceğim. Frank de oradaydı en son. Gel gel babana gel gel. Korkma lan. Manyak seni. Ve şeyimizi, e, bulumuzu da onuncu level yap, onuncu rütbe yaptık. Aga be olmadı. O beleş. Şunu da alalım.
Be free!
Dostlarım acaba şey mi yapacağız ya?
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Şunu. Vallahi.
Brawl Stars forever!
Evet şimdi. Şunu şey yapalım. Ee,
I got this now with twelve percent more goodness.
umarım videoyu beğenmişsiniz dostlar. Abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz dostlarım. Görüşürüz de bakayım. Görüşürüz çocuklar.